Berat Kandili özel programımıza hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Sadası olacak. Bundan hiç tereddüt
Aşıkların amacımız Mevladır, Mevladır, Mevladır.
Ben bu mübarek gecenin başta Suriye'de, Mısır'da, Arakan'da, şu an elan Musul'da olan kardeşlerimizin maddi ve manevi beratlarını vesile olmasını diliyorum. Leykum el hayır inşallah. Geceniz mübarek olsun. Şeva piroz bi hayır be. Bimne bi hayır ve hoşiye da. Hepinize saygılar sunuyorum.
En son çocuk ateşe atılırken annesinin suretinde bir melek tuttu onu ve tebessüm ederek Hira Nur Dağı'nı gösterdi. Melekler süslüyordu Hira'yı. Efendisine hazırlanıyordu Cebeli Nur. Efendisine hazırlanıyordu Mekke. Alem efendisine hazırlanıyordu. Kainatın gözü Hazreti Amine'deydi. Toprak yalvarıyordu Rabbine. Allah'ım gönder artık diyordu. Gel diye ağlıyordu mazlumlar, gözleri semada. Ve bir gelişim vardı ya Resulallah. Bir inişim vardı yeryüzüne. Önünde Cebrail, ardında yalın kılıç melekler.
الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله.
Berat demek Allah Celle Celaluhu'nun affına, mağfiretine mazhar olmak. Biz de bu gece bununla ilgili konuşacağız inşallah. Şimdi efendim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine hayatında ki hicretin ikinci ve üçüncü yılında Ramazan ayından önce Şaban ayının on beşi Resulullah Efendimiz buyuruyorlar, ya Ayşe diyor, bu gece Şaban-ı Şerif'in on beşinci gecesi ve bu gecede affı mağfireti bol olan Yüce Allah mümin kullarından günahkar olanları, öyle ki Beni Kelp kabilesinin davarlarının kılları adedince kullarını bu gecede affeder.
Aşıkların amacımız Mevladır, Mevladır, Mevladır.